Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız biyoloji videolarında bir sonraki konuya geçiyoruz. Nedir hocam başlığımız?
Vitaminlerin genel özelliklerini konuşacağız. Arkasından vitamin çeşitleri diyeceğiz. Hala organik bileşiklerdeyiz. Şimdi karbonhidratları bitirdik Vural Hocam.
Hı hı.
Yağları bitirdik. Proteinleri bitirdik. Üç ana temel konuyu halletmiş olduk. Artık vitaminler diyeceğiz. Bu birazcık daha zevkli, birazcık daha kolay. Ee, en azından günlük hayatta da bol bol duyduğumuz bir ifade, özellikle kış aylarında. Ne işe yarayacak vücudumuzda e, vitaminler? Düzenleyici olarak görev yapacaklar. Sindirime asla uğramazlar diyoruz. Yani ben onu evet besinlerle vücuduma alıyorum, işte havucu yiyorum, elma yiyorum, portakalı yiyorum ama vitamini sindirmiyorum.
Hı hı.
Vitamini doğrudan hücre zarından alabiliyorum çünkü evet zaten minnacık, çünkü hücre zarından geçebilecek kadar küçük moleküller, yani monomeri de yok o yüzden.
Yani monomerlerini ayırmıyoruz. Zaten minnacık. Hı hı.
Enerji kaynağı olarak kullanılmazlar. Hani bunu günlük hayatta çok kullanırlar veya bu bazı hmm, hani eczanelerde satılan markalar vardır. Derler ki aa bundan kullanıyorum acayip enerji veriyor falan.
Gün boyu dinç oluyorum.
Ha, halbuki vitamin enerji vermiyor. Yani vitamin ne yapıyor? Düzenleyici görevi var. Evet. Yapısal anlamda seni destekliyor. Evet. Birçok farklı işleve sahip ama enerji anlamında size doğrudan bir şey kazandırmıyor.
Sıfır.
Ben A T P üretmiyorum vitaminlerden. Büyük bir bölümünü özellikle enzimlerin yapısına katacağız. Enzimlerin yapısına katılan vitaminlere biz koenzim diyeceğiz. Özellikle boşluk doldurma sorusu karşınıza gelirse arkadaşlar en çok bunu sorarlar. Hücre zarının yapısına katılmazlar. Kimler katılırdı hücre zarının yapısına?
Protein, yağ ve bağ.
Proteinler, karbonhidratlar, yağlar, hatta mineraller de katılır ama vitaminler katılmaz. Ne işe yarayacaklar vücudumuzda? Hastalıklara karşı vücudumuzun direncini arttıracaklar.
Hı hı.
Yani bir hastalığa yakalanma riskimizi azaltıp diğer yandan da hastaysam eğer o hastalığı daha rahat, daha hızlı atlatmamı sağlayacaklar. Bitkiler ihtiyaç duyduğu vitaminlerin tamamını kendisi sentezleyebilir. Adamlar fotosentez yapıyor zaten.
Hı hı.
Hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorlar. Ama biz aciz insanlar, hayvanlar alemindeki varlıklar ne yapıyoruz? Vitaminleri besinlerle karşılıyoruz. O yüzden balık yemek zorunda kalıyoruz. O yüzden yeşillik tüketmek zorunda kalıyoruz. Biz ihtiyaç duyduğumuz vitamini doğrudan sentezleyemiyoruz. Biz bazı vitaminleri vücudumuza besinlerle alırız dedik ama vitaminlerle, e, vitaminleri besinlerle vücudumuza alırız derken hani hayal etmemiz gerekiyor. Mesela havucu yedim, sindirdim, ince bağırsakta emilimini yaptım, direkt A vitaminini aldım mı? Bazen alabiliyorum, bazen alamıyorum. Yani bazen bazı vitaminleri öncül bir maddeyle vücuduma alıp onu sonrasında karaciğerde aktifleştiriyorum. Bazen de besini tükettiğimde hemen vitamin açığa çıkıyor, o şekilde alıyorum. O zaman buna bir genelleme yapalım. Biz diyelim ki bazı vitaminler vücudumuza provitamin. Pro deyince ne geliyor aklınıza?
Başlangıç.
Başlangıç, yani öncül bir madde. Tam anlamıyla vitamin değil olarak alacağım.
Hı hı.
Arkasından karaciğere götüreceğim veya bağırsaklarda, deride aktif hale kullanabileceğim hale dönüştüreceğim.
Vitaminlerin eksikliğinde veya fazlalığında metabolik sorunlar açığa çıkabilir ve hiçbir zaman bir vitamin eksikliğini başka bir vitamin ile biz gideremeyiz. Vücudumuzda düzenli belirli periyotlarda vitamin almak zorundayız bundan dolayı. İnsanda bazı vitaminler, özellikle B ve K vitaminleri bağırsaklarımızda yaşayan bazı faydalı bakteriler tarafından üretilir. Biz bu faydalı bakterilere mutualist bakteri deriz.
Hı hı.
Yani onlar bizim hazır besinimizle beslenirler, biz ona bir fayda sağlamış oluruz. Aynı zamanda onlar bize bir vitamin üretirler, onlar bize fayda sağlamış olur. Alan razı, satan razı. Karşılıklı olarak biz onlarla mutluyuz. Şimdi vitamin çeşitlerinden bahsedeceğiz ve vitaminleri gruplandıracağız. Nasıl gruplandıracağız? Suda çözünen vitaminler ve yağda çözünen vitaminler diye iki grupta inceleyeceğiz. Suda çözünen vitaminlerimiz B grubu vitaminleri ve C vitamini olacak. Yağda çözünen vitaminlerimiz ise A, D, E, K yani A D E K dediğimiz vitamin grubu olacak. Ne yapacağız? Önce suda çözünen vitaminlerle başlayacağız. Kolay, kısa olanla.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Hani vitaminler sindirilemez dedik, değil mi?
Hı hı.
Ancak şu anda çözmek zorunda kalıyoruz. Bu fiziksel parçalama mı sayılıyor buradaki olay?
Hı hı. Hayır. Şöyle bakacağım. Şimdi ne yiyelim biz?
Elma.
Şimdi suda çözünen vitamin. Evet, elma yiyelim. Tamam, olur. Portakal, mandalina dersiniz diye hayal ettim <laughs> nedense.
<laughs> Tamam, portakal yiyelim hocam.
Evet. Şu anda ben yedim, sindirdim besini.
Hı hı.
İnce bağırsaklarında, ince bağırsaklarda şu anda C vitamini şöyle geziyor.
Hı hı.
Şimdi benim bu C vitamininden faydalanabilmem için bağırsaklarımın etrafını saran kılcal kan damarlarına bu C vitaminini geçirmem lazım.
Hı hı. Doğru.
Kanın içine karışması lazım. Kana karıştırabilmem için ortamda mutlaka su olması gerekiyor suda çözünen vitaminlerde.
Hmm, anladım şimdi.
Yağda çözünen vitaminlerde de ortamda bir miktar yağ olması gerekiyor.
Yağ olması gerekiyor bu kadar.
Yoksa yemişsin, içmişsin, sindirmişsin, bağırsağında hazır hale getirmişsin, hiçbir anlamı yok.
Anladım.
Suda çözünen vitaminler diye ben o sayfayı bir daha alabilir miyim peki?
Pardon, pardon. <laughs> Ben olayı anladım ya, geçiyorum hemen.
Evet, evet. Fazlasını ne yapacağız hocam? Ee, depo ed- edemeyeceğiz ve günübirlik idrarla dışarıya atacağız.
Depo edemeyiz.
O yüzden mecburen vücudumuza düzenli olarak almak zorundayız. En çabuk eksikliğini hissettiren vitamin grubu burada yer alacak. Çünkü bizde hani e, o popüler aile kültürleri vardır. Oturdum mu böyle bir elma, bir portakal, bir greyfurt, bir mandalina yer kalkarız. Sonra deriz ki iki gün sonra hastalandığımda ya çok da dikkat ediyorum aslında, bol bol da işte meyve tüketiyorum. Ben niye hastalandım? Sen niye hastalandın? İki gün önce bir kilo yedin ama dün hiçbir şey yemedin.
Evet.
O zaman iki gün önce yediğin şeyin fazlasını dışarı attın.
Evet.
Günlük düzenli vücudumuza biz suda çözünen vitaminleri almalıyız arkadaşlar.
B grubu vitaminleri ve C vitamini olmak üzere iki vitaminimiz yer alacak burada. Şimdi tek tek bunların görevinden bahsedeceğiz. B grubu vitaminleri eskiden B bir vitamini, B iki, B üç, B beş, B altı, B yedi, B dokuz, B on iki hepsinin görevini konuşuyorduk. Artık yeni güncellenen müfredatta genel başlıktan bahsedip bitireceğiz. Bazı B vitaminleri kalın bağırsağımızda yaşayan faydalı bakteriler tarafından üretilir. Genellikle enzimlerin yapısına koenzim olarak katılır diye öncesinde söylemiştik ama Ö S Y M özellikle direkt bunu sormuş. Demiş ki aşağıdaki vitaminlerden veya aşağıdaki organik bileşiklerden hangisi enzimlerin yapısına koenzim olarak katılır demiş. Cevap Bursa'ydı, B iki vitamini cevap olarak gelmişti karşımıza. Karbonhidrat metabolizmasının düzenlenmesinde görev alırlar. Kalbin çalışmasında görev alırlar. Sinir sisteminin sağlığının korunmasında ve solunum enzimlerinin sentezlenmesinde B grubu vitaminleri görev alır. Özellikle bağırsaklardan demir emiliminde doğrudan görev alırlar. Hatta şöyle bir şey olur. Eğer sizin B grubu vitaminleriniz eksikse anemiden şüphe edilir. Aneminiz varsa, yani demir eksikliğiniz, kansızlığınız varsa bu da B vitamini grubu olan e, yapıları tetikler, eksikliğini tetikler. İkisi birlikte iş görürler. Yağ metabolizmasının düzenlenmesinde görev alırlar, hormon üretiminde görev alırlar. Kan hücreleri dediğimiz eritrosit, yani oksijenin ve karbondioksitin taşınmasına görev alan hücrelerin sentezinde görev alırlar. Bağışıklık sistemimizi dengede tutacaklar. İyon dengesini sağlayacaklar. Biz vücudumuza B grubu vitaminlerini nereden alacağız? Et yiyerek, süt içerek, yumurta, karaciğer, yeşil sebze, kuru yemiş, tahıllar ve meyvelerden alacağız. Diyelim ki almadım. Eksikliği söz konusu.
Unuttum.
Unuttum, <laughs> yiyemedim, içemedim. Ne olacak? Beriberi ve pellagra gibi hastalıklar söz konusu olacak. Bunun birisi deri hastalığı, deride döküntünün olması. Diğeri sinir sistemi hastalığı. Yorgunluk kendini gösterecek, en çok buradan hissederiz zaten. Kaslarda kramp, anemi, saç dökülmesi, sinirsel bozukluk, zihin bulanıklığı, bunama. Ya işte yatak odasından kalktım, mutfağa gittim, ben buraya niye geldim? Bilmiyorum. Hocam işte çok güzel anlattınız. Ben de çok güzel anladım ama sorunun başına oturdum. Her şeyi unuttum. Niye? Dikkat dağınıklığın var. Meselenin özüne inemiyorsun. Tamamen entegre olamıyorsun olaya. Bir de ee, aslında şöyle pasifize ediyorsun kendini. O esnada zihin açık gibi ama arka plana attığın herhangi bir şey yok. İşte bunların tamamının neredeyse temelinde bazı eksikliklerimiz söz konusu. Fizyolojik eksikliklerimizi tamamlayamadığımızda aslında hayatta başarılı olamıyoruz. Bu ders alanında olur, iş sahasında olur, hiç fark etmez. O yüzden hele hele hani uzaktan eğitimin bu kadar popüler olduğu şu dönemde işte ekran başına oturup bir şeyleri dinlemek, bir şeyleri anlamak gerçekten irade istiyor. Ama bu süreç içerisinde hem irademizi hem de sağlığımızı korumak zorundayız. O yüzden vitamin eksikliklerine dikkat edeceğiz.
C grubu vitamini veya C vitamini dediğimiz vitamine bakalım. Bunu da en çok kış aylarında duyuyoruz zaten. Bağışıklık sistemimizin güçlenmesinde görev alacaklar ve özellikle diş sağlığının korunmasında da ciddi bir görev üstlenecekler. Antioksidan özellik gösterir diyoruz. Yani ne yapıyor? İltihaplanmaları, yara bölgesinin işte sulanmasını veya daha farklı bir noktaya gelmesini engelliyor. Ameliyatlardan sonra verilen işte yara iyileştirici, yarayı daha hızlı iyileştiren kremler vardır.
Hı hı.
Dikişlerin olduğu bölgeye sürmeniz gereken. Onların içinde bol bol C vitamini vardır. Çünkü oranın iltihaplanmasını veya yaranın daha ileri bir noktaya gitmesini engeller.
Hatta C vitamini serum olarak da satılır hocam.
Hı hı.
Ee, yüze alınan yaralarda işte gençleşme şeyleri, iğneler falan yaparlar ya, evet, onları böyle üzerine sürerler.
İksirlerinde. <laughs> Vural Hoca farklı şeylerle ilgileniyor bu ara. Kan hücrelerinin yapımı için gerekli olan demir ve folik asitin kana geçmesini kolaylaştıracak. Çok harika bir özellik. Özellikle folik asit bizim zihinsel gelişimimizi doğrudan etkiliyor. Kansızlığı önleyecek. Bağ doku hücreleri arasında bulunan kolajen proteinlerin sentezinde görev alacak. Sizin bahsettiğiniz kolajen e, kısma giriyor.
Hı hı.
Taze sebzelerde, meyvelerde bol miktarda bulunacak. Özellikle limon, portakal, greyfurt, yeşil biber, domates, kuşburnu, çilek gibi besinler C vitamini bakımından oldukça zengin olacak. Diyelim ki düzenli almıyorum vücuduma. Bakalım neler gelecek karşıma. Diş eti kanaması hastalığı. Bunu bir iki sefere mahsus olursa belki çok fazla önemsemeyebiliriz ama her diş fırçalamamızda eğer benzer bir durum karşımıza çıkıyorsa birazcık daha hassas olmamız gerekiyor. Halsizlik, eklemlerimizde ağrı, yaraların geç iyileşmesi dediğimiz hastalıklar meydana gelecek. Özellikle bu yaraların geç iyileşmesi dediğimiz hastalığa biz skorbut hastalığı diyeceğiz. Ee, eğer benzer durumlarla karşılaşırsak ilgili takviyeleri almamız gerekecek. Diyelim ki evet işte diş eti kanama, kanaması var, halsizlik var. Bunlar bir başlangıç belirtisi olabilir ama daha uzun süreli bir eksiklik durumu söz konusuysa, daha ileri bir noktaya varmışsa mesele kılcal damarlarda çatlama meydana gelecek ve diş eti geriye doğru çekilecek. Bu ileri yaşlarda çok fazla görülen bir problem. Dişleriniz olduğundan daha uzun görülür. Bu da e, diş etinizi olabildiğince sağlıksız bir noktaya iter. Çünkü dişimizin o dış kısmında dişi koruyan bir tabaka vardır. Biz işte dişi bölümlendirirken diyoruz ki uç bölge, gövdesi, bir de işte etin içinde kalan kısım.
Hı hı.
Etin içinde kalan kısım etten korumasız bir noktaya çıkınca bu sefer ne olacak? Dışarıdaki her türlü olumsuz şeye açık hale gelecek. Dış, dişlerin hızlı çürümesi veya dökülmesine neden olacak. Evet, hava ile temas ettiğinde C vitamini ya da sıcaklığın etkisine uzun, uzun süre maruz kaldığında biz C vitamininden yeterince faydalanamıyoruz.
Özelliğini kaybediyor.
Evet, özelliğini kaybediyor.
Yağda çözünen vitaminlere geçelim şimdi. Suda çözünen vitaminleri bitirdik. Fazlasını karaciğerimizde depo edeceğiz. Karaciğer ne yapacak? İhtiyaç halinde tekrardan onu bize geri verecek. O zaman eksikliğini çok da fazla hissettiğim bir vitamin grubu değil. Aşırı al alındığı zaman da vücuduma zehirlenmeye neden olacak. Toksik etki yapar der ifade buna. Zaten bir sınav sorusu olarak da karşımıza gelmişti. Besinlerle alınan yağ miktarı yeterli olmazsa eğer bu vitaminlerin emilimi az önce bahsettiğimiz gibi bağırsaklarda yeteri miktarda gerçekleşmez. Bu durumda eksiklikleri açığa çıkar. Adek vitaminlerini biz e, yağda çözünen vitaminler olarak gruplandırmıştık. Şimdi tek tek her bir vitaminin özelliğini konuşacağız. A vitamini besinlerle vücudumuza provitamin A olarak alınır. Yani öncül bir maddeyle alınır. İnce bağırsaklarda, daha çok da karaciğerde aktifleştirilip A vitaminine dönüşür. Görme olayında doğrudan etkilidir ve e, gece körlüğü dediğimiz bir hastalık var. Birazdan konuşacağız ama bizim e, gece vakti veya ışıksız ortamda görme dediğimiz bir görme eylemi var. Yani cisimlerin şeklini algılama eylemi var. Mesela yatağa yatarsınız, e, uyuyacaksınızdır, kafanıza bir şey takılır. Ya hani canınız sıkılır. Uykunuz kaçtı, gözünüzü açtınız, tavanı dikizliyorsunuz. Sağınıza solunuza baktığınızda cisimlerin rengini doğrudan göremesek de burada kapı var, burada dolap var, burada kolon var diyebiliyoruz. İşte o cisimlerin şeklini algılamamıza yardımcı olan bizim reseptörlerimiz var.
Hı hı.
Çubuk reseptörleri diyoruz.
Hı hı.
O çubuk reseptörlerinin çalışabilmesi için de bizde rodopsin diye adlandırılan bir pigmentin olması gerekiyor. Diyelim ki ben vücuduma yeteri miktarda A vitamini alamadım. İşte o zaman ne olacak? O rodopsin pigmenti sentezlenemeyecek, çubuk hücreleri yeterince görev üstlenemeyecek ve ben ışığı kapattığım an her yeri zifiri karanlık göreceğim.
Hı.
Zaten buna da birazdan gece körlüğü diyeceğiz. Başka ne işe yarayacak bunun dışında A vitamini? Bağışıklığımızın güçlenmesinde görev alacak. Cildimizi güneşin zararlı ışınlarına karşı koruyacak. O yüzden e, güneş koruyucu kremlerin içerisinde de bol miktarda bulunacak. Uzun süreli eksikliğinde az önce bahsettiğimiz hikaye, yani gece körlüğü olacak. Hücre yenilenmesinde görev alacak. Hücrelerin farklılaşmasında görev alacak. Özellikle sperm oluşumu ve embriyonun gelişimi için de oldukça önemli bir vitamin grubu. Peki ben vücuduma A vitaminini neyden alabilirim? Bunlara bakalım. Et yiyeceğim, karaciğer tüketeceğim, balık, süt, yumurta, tereyağı gibi hayvansal besinlerden veya koyu yeşil sebzeler, turuncu renkli sebzeler, hele hele havuç A vitamini yönünden oldukça zengin bir besindir. Eksikliğinde gece körlüğü, deride pul pul dökülmeler, fazla alındığında da doğrudan zehir etkisi meydana getirmiş olacak bizim için A vitamini.
Bir sonraki vitamin grubumuz D vitaminine bakalım şimdi. Besinlerle alınacak ve aynen A vitamininde olduğu gibi öncül bir maddeyle alınır. Mesela bu e, öncüllü sorularda, şıklı sorularda çok fazla sorulur. Aşağıdaki vitamin türlerinden hangisi diğerlerinden farklı bir işte dönüşüme sahiptir veya farklı bir gruplandırmaya sahiptir dediklerinde A ve D'nin özellikle provitamin olarak alındığını bizim biliyor olmamız gerekiyor. Tamam, aldım vücuduma ben provitamin D olarak D vitaminini. Ne yapacağım? Aktifleştirmem gerekiyor.
Hı hı.
Nerede aktifleştireyim? Karaciğerde, böbrekte, hatta deriye göndereyim ben onu. Deride özellikle güneş ışığı sayesinde aktifleşsin. Tamam, aktifleşti. Ne işe yarayacak? Özellikle kalsiyumun ve fosforun ince bağırsaktan emilimini kolaylaştıracak. Kalsiyum ve fosforun emilimini sağlıyorsa kalsiyum ve fosforun emilimini ben minerallerden hatırlayabilirim.
Hı hı.
Kemiklerimize güçlük kazandıracaktı, yeterince sertleşmesini sağlayacaktı. Özellikle kas kasılmasında görev alacaktı, enerji sentezinde görev alacaktı. O zaman ben vücuduma yeterince D vitamini almazsam bu saydığım görevlerin hiçbirini yapamaz duruma geleceğim. Kalsitonin hormonu dediğimiz bir hormonumuz var bizim. Ee, bu hormon kandan kemiğe kalsiyum geçmesini sağlıyor. D vitamini bununla birlikte iş görecek ve kalsiyumun kemiklere geçmesini, kemiklerde depolanmasını düzenleyip kemikleri sertleştirecek. Et, karaciğer, balık, süt, yumurta ve tereyağında bol bol biz D vitamininin olduğunu biliyoruz. Diyelim ki vücuduma yeteri miktarda almadım D vitaminini, kemiklerim yeteri oranda sertleşemez. Biz çocukluk dönemindeysek, yetişkin olma çağına doğru ilerliyorsak bol bol vücudumuza D vitamini almak durumundayız. Almazsak ne olur? Çarpık bacaklık dediğimiz bir hastalıkla karşılaşırız. Yani raşitizm hastalığıyla karşılaşırız arkadaşlar. Erken dönemde tanısı teşhisi konulmazsa daha e, minik bir vücuda sahip oluruz. Hani minyon demek istemiyorum. O çok farklı bir şey çünkü. İskelet kas sistemimiz yeterli oranda gelişmez. Ve adı üzerinde zaten çarpık bacaklık diyor. Yani anormal bir durum söz konusu. Eğer gelişim döneminde bu tarz bir sorun ile karşı karşıyaysak hemen destek almamız gerekiyor. Özellikle tedavi sürecinde iğne, hormon takviye ve mineral takviyesi, vitamin takviyesi yapılıyor ve derler ki uzmanlar güneşin dik açıyla geldiği saatlerde çık yürüyüş yap. Doğrudan güneş ışığı al vücuduna derler. Eğer yetişkinsek kemik erimesine neden olur D vitamini eksikliği. Biz buna osteoporoz deriz. Osteo kemikle ilgili bir ifadedir zaten. Veya kemik yumuşaması dediğimiz osteomalezi hastalığı karşımıza gelir. Tamam, eksikliği sıkıntı. Hadi fazla alayım dedim, aşırıya kaçtım. Fazla alırsak da bu sefer bol bol kalsiyum depolarız. Bol bol fosfor. E, bu sefer kemik normalin üzerinde sertleşir. E hocam ne olacak? Sertleşiversin, olmaz işte. Ne olur? Küçücük bir yerden ayağın kayar, küt kemiğini kırarsın.
Hmm.
Sertleştikçe kırılganlık ne yapıyor çünkü?
Artar.
Artıyor. Yine ne azını istedim ne çoğunu istedim. Tam kararında almak istiyorum vücuduma D vitaminini.
Evet, et, karaciğer, balık, süt, yumurta gibi besinlerde bol miktarda bulunur dedik ve bir atasözümüz var bununla ilgili. Güneş girmeyen eve ne girer diyoruz? Doktor girer.
Doktor girer.
Çünkü D'yi almış olabilirsin, öncül D'yi almış olabilirsin vücuduna ama yeterince güneş ışığı görmüyorsan işte bu maalesef vücutta eksikliğe sebep oluyor. Yeterinceden kastımız ne? Onu da düzgün bir şekilde ifade edelim. Güneş ışığı görmek demek, güneşten faydalanmak demek. Yazın sahilde güneşlenmekle eşdeğer bir ifade değil. Çünkü mesela kış aylarında biz doğrudan güneşten faydalanamıyoruz. Hele hele işte e, çalışma hayatında bir binanın içine giriyoruz. Saatlerce karanlık ortamlarda kalabiliyoruz. Biz şu an öyle bir yerdeyiz. <laughs> Şu an güneş görmüyoruz mesela arkadaşlar. Ama D vitaminini üretmekten veya aktifleştirmekten kastımız şu. Gün içerisinde gün ışığına maruz kalmak da D vitaminini aktifleştirmektir. Ve diyor ki uzmanlar, sağlıklı bir insanda yaklaşık diyor yirmi sekiz yirmi dokuz dakikada, yani yarım saate bile diyor gerek yok. Bir insanın vücudunda eğer sağlıklıysa ve öncül madde varsa D vitamini maksimum seviyeye zaten ulaşır diyor.
Yarım saat çık bir yürü diyorsunuz yani.
Aynen, yürüyebilirsin veya şöyle işte otobüse yürüyorsun, metrobüse.
Görüşürüz hocam.
<laughs> Ben bir gideyim geleyim. Yani tüm vücuda zaten gerek yok. İşte bileklerinizden almanız, yüz hatlarınızdan, kollarınızdan almanız bile yeterli diyebiliriz.
Hı hı.
E vitaminine bakalım. Antioksidan bir özelliğe sahip olacak. Hücrelerin daha uzun süre yaşamasını ve yenilenmesini sağlayacak. Yine sizin ilgi alanınıza giriyor burada. Cilt yenileyici iksirlerin içerisinde bol bol E vitamini olacak. Kansere karşı koruyucu etkisi var arkadaşlar. O zaman aslında hücrelerin düzenli bölünmesine yönelik de bir işleve e, olmuş olacak.
Hı hı.
Karaciğerimizde bizim hidrojen peroksit dediğimiz zehirli bir maddenin parçalanma durumu söz konusu oluyor. İşte bunun parçalanabilmesi için vücudumda yeteri miktarda E vitamini olmak zorunda. Olmazsa zehirli madde vücudunda öylece kala kalıyor. Eksikliğinde özellikle erkeklerde yeterli oranda sperm üretilemez. Kadınlarda ise rahim fonksiyonlarında bozulma meydana gelir. Aslında neyden bahsediyor? Üreme sistemi üzerinde doğrudan etkili bir vitaminden bahsediyoruz.
Üremeden.
Kaslarımız zayıflar. Al yuvarlar dediğimiz kırmızı kan hücrelerimiz, yani oksijen ve karbondioksitin taşınmasını sağlayan, yani kanımızda kırmızı rengin oluşmasını destekleyen hücrelerimiz parçalanır. Hücrelerde zar yapısı bozulur. Zar yapısı bozulursa zaten kansere davetiye çıkarmış oluruz. Genellikle tahıllarda, yumurta sarısında, kuru yemişlerde, yeşil yapraklı bitkilerde ve bitkisel yağlarda bol bol E vitamini olacak. Eksikliğinde karşımıza en çok çıkan hastalık türü kısırlık olacak. K vitamini besinlerle vücuduma alabildiğim gibi kalın bağırsağımda yaşayan bazı faydalı bakteriler tarafından da üretilebilir. Bu özelliği kime benziyor? B grubu vitaminlerine benziyor. Yine ortak özellikler sorusunda karşıma gelecek.
Temel görevi nedir diye sorarlarsa diyeceğiz ki kanın pıhtılaşmasında görev alır. Peki kanın pıhtılaşması derken kanın nerede pıhtılaşmasında? Damar dışında, yaralanan yerde.
Yaralanan yerde. Hı hı.
Çünkü damar içerisindeki pıhtılaşma bizim için riskli bir durum.
Öldürür.
Oksijenli solunumda görev alan bazı enzimlerin yapısına katılacak, koenzim olarak katılacak. Eksikliğinde damar dışına çıkan kanın pıhtılaşma süresi olabildiğince uzayacak ve buna bağlı kan kayıpları meydana gelecek. Genellikle karaciğer ve yeşil sebzelerde bol bol K vitamini bulunacak. Eğer biz bilinçsiz antibiyotik kullanırsak ve e, antibiyotik süresini uzatırsak, kafamıza göre antibiyotik yazdırırsak, bakteriyel bir hastalık değil de viral bir hastalık dediğimiz virüs hastalığına karşı gidip işte antibiyotik içersek veya miligramı yüksek antibiyotik kullanırsak veya kullandığımız ilacı yarıda bırakırsak bunların hepsi bilinçsiz antibiyotik kullanımına giriyor.
Hı hı.
Kullandığımız antibiyotikler bizim kalın bağırsağımızda yaşayan zararlı bakterileri hedef alabildiği gibi faydalı bakterilere de zarar verebiliyor. Bu durumda bizim bağırsaklarımızdaki mutualist bakteriler yaşamını yitiriyor. Haliyle bu bakteriler bize B ve K vitamini üretemeyeceğinden dolayı vitamin eksiklikleri kendisini gösteriyor diyebiliriz. Şimdi sorularımıza bakalım. Demişiz ki yukarıda isimleri verilen hastalıklar aşağıdaki moleküllerden hangisinin vücutta eksikliği sonucu ortaya çıkar? Beriberi hastalığı, pellegra hastalığı, anemi hastalığı diyor. Üç tane hastalık.
B diye hatırlıyorum.
Evet, B. A vitamini eksikliğinde ne olurdu?
Görme sorunları,
Gece körlüğü. K vitamini eksikliğinde kan geç pıhtılaşır.
pıhtılaşma,
E vitamini eksikliğinde evet, tiroksinden bahsetmedik zaten.
üreme sorunları,
Aşağıdaki tabloda, aşağıdaki tabloda genel olarak vitaminlerin sınıflandırılması gösterilmiştir diyor. Birinci grupta B ve C vitamini var. İkinci grupta adek vitaminlerimiz var.
suda yağda.
Evet, suda eriyenler ve yağda eriyenler. Buna göre vitaminlerin özelliklerinden hangileri dikkate alınarak yukarıdaki tablo oluşturulmuştur diyor. Bulundukları besin çeşidine göre mi yapılmış bu tablo?
Yok yani suda ve yağda dışında bir ortak özellik hatırlamıyorum ben.
Hı, çözündükleri madde özellikleri o zaman, madde çeşidi.
Doğru.
Vücuttaki görevlerine göre mi?
Hayır.
Hayır. O zaman yalnız iki deyip vitaminleri bitirmiş olduk.
Diyoruz, burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.